Sami. Sami hayatım. Eşimle mezarlığa geldik. Eşim eşinin yanına geldi. Eski eşinin yanına dua etmeye mezarlığa geldik. Allah duamızı kabul etsin. Eşimin eski eşi rahmetli olmuş. Allah rahmet eylesin. Nur yerinde yatsın. Mekanı cennet olsun. Bu da rahmetli amcamız Muhittin emmimiz. Şimdi şu an eşim dua ediyor. Eski eşine. Evet. Eski eşinin mezarında temizlik yapıyor. Eski eşine dua edecek. Allah dualarımızı kabul etsin. Mekanı cennet olsun eski eşimin. Eşimin eski eşinin ruhuna El Fatiha. Allah rahmet eylesin. Adı Fadime Er. Allah rahmet eylesin Fadime Er'e. Eşim dua edecek. Allah kabul etsin. Eşim. El salla. El salla. Tamam, el salla. Neyse, o temizlik yapıyor. Eşinin mezarını temizliyor. Allah